Edirne'de bazı pastaneler yılbaşı öncesi yaş pasta satış fiyatlarına zam yapmama kararı aldı.
Bize göre bu dolap boş.
Pastane satış görevlisi Yasemin Serbest, girdi maliyetlerinin arttığını, yılbaşından sonra yaş pasta satış fiyatlarına zam yapacaklarını söyledi. En çok girdi maliyetinin çilekte arttığını ifade eden Serbest, yılbaşı gecesi için pasta siparişi almaya başladıklarını kaydetti.
Fiyatlarımızı sabit tuttuk ee, yılbaşı içinde. Mümkün mertebe direnmeye çalışıyoruz, <laughs> öyle diyelim. Evet, şimdi dört altı kişilik, sekiz on kişilik ve on iki on beş kişilik diye üç grup pastamız var. üç yüz liradan başlıyor. üç yüz elli ve dört yüz diye devam ediyor. Onun üstü de var tabii ki. Ona göre fiyatlandırmamızı yapıyoruz. Bir de üç numaralı pastamız var. O da on beş ve on sekiz kişilik. O da dört yüz elli lira. Yani her pasta şeyinde ellişer lira bir fiyat artırımı yapmış oluyoruz. Başına tabii ki normal e, kar taneli, kardan adamlı. Bunlar için de özel tabii ki çalışmalarımız var. Daha farklı figürler, işte kardan adamın daha renklisi, işte e, penguenin renklileri gibi. Hani daha böyle e, hem görseli olsun hem lezzeti olması açısından bununla ilgili de çalışmalarımız başladı bile. E, talepte iki bin üç bin civarı bir talep olmasını bekliyoruz. Ee, ve bunu karşılamayı <laughs> diliyoruz. Ee, mesela e, iki yüz liraya kadar bir maliyet yükseldi çilekte. Ee, işte dediğim gibi yine biz en şeyde direnmeye çalışıyoruz. Ama böyle giderse tabii ki yılbaşından sonra bir fiyat geçişimiz olacak. Ama dediğim gibi.
Sen nasılsın? İyi çok şükür.